Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber inceleme serimizin ikinci bölümünde VEIKK markasının nasıl yazılıyor ve ilk zaten videonun başlığından da görmüşsünüzdür ama ben yine de şuralara bir yerlere yazacağım. VEIKK markasının S640 pen tablet, yani grafik tablet ürününü inceleyeceğiz. Grafik tablet ne demek diye sorarsanız kısacası bizim ileride yani kodlama dışında Adobe Illustrator, Photoshop vesaire çizim programlarında kullanacağımız mouse'la bildiğiniz gibi olmuyor. Tabletler, yani çizim tableti üzerine yazıyorsunuz ve bilgisayara geçiyor. İlk olarak ürünün linkini dediğim gibi hepsi buradan aldım ben bu ürünü. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Hemen şuradan açıyorum. Bir de arkadaşlar böyle gelmedi tabii ki. İçin üzerinde bir jelatini vardı yine. Ama biz bunun jelatinini çıkarttık. Evet, bakın gördüğünüz gibi ilk olarak VEIKK'in S640 Pen modeliymiş. Kalemi zaten olmazsa olmaz ve üzerinde de tuşlar var. Arkasına geldiğimiz zaman modeli ne kadar boyutta olduğu yazıyor. Bataryası yazıyor. Siyah, yani black, bir de rengi yazıyor. Siyah bir rengi var. Burada Facebook ve Twitter adresleri var. Driver Download diye bunu bilgisayarınıza indirmeniz gerekecek. Zaten bu videodan sonra gelen video büyük ihtimalle bunun nasıl kurulum yapılacağı olacaktır. Hemen açalım şuradan. Dikkatli bir şekilde. Aslında makasa gerek yok böyle ürünlerde yani. Ben bunu öğrendim. Evet, açtım. Evet, şu şekilde. Evet. Gerçekten bir de küçücük küçük çok tatlı bir tablet ve fiyat performans açısından gerçekten güzel bir tablet. Evet. Adamlar burada. Gördüğünüz gibi bir kullanma kılavuzu göndermişler. Evet. Aa, bu çok güzelmiş. Bakın kalemini böyle bir tane şeyin içinde göstermişler. Gördüğünüz gibi VEIKK yazıyor üzerinde ve kalem şeyi, kalem çantası kutusu gibi. Evet, kalemi çok güzelmiş ama gerçekten şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzelmiş. Ve kaleminin uçlarını değiştirmek için bir sürü uç göndermişler. Gerçekten bu da çok hoşuma gitti. Bunu yeniden yerine böyle koyabiliyoruz kolayca. Bunu da kenara alalım. Evet. Şu kutusunu da şöyle alalım. Evet. Asıl aletimiz bu.
Bunun şurada bir tane kablosu var. Hemen şuradan çıkartalım. Evet. Dediğim gibi bilgisayara driver download diye bir şey var. Bakın. Gördüğünüz gibi bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz ki ayarlarını vesaire oradan yapabilin. Ne demiş? Spear Nips, Nib Water and Quick Start Guide are in the box demiş. Kutusuna atmayın büyük ihtimalle. Tam çeviremedim şu anda. Evet. Evet, şunu da kenara alalım. Evet arkadaşlar, tabletimiz bu şekilde. Gerçekten şuna bir bakar mısınız? Kalemi de şöyle. Yani gerçekten güzel bir tablet. Ben bunu Adobe eğitimlerinde de kullanacağım. Kablosu gerçekten uzuna benziyor. Yani siz bunu bir dizüstü kullanmıyorsunuzdur. Masaüstü kullanıyorsunuzdur bilgisayarınızı. Mesela onun için de kullanabilirsiniz. Bayağı uzun çünkü kasalı bilgisayarlarda gerçekten işe yarayabilecek bir alet. Kablosu da gerçekten bayağı uzun. Şimdi kalemini de çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi kalemi de bu şekilde böyle üzerine yazacaksınız. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir tablet. Şöyle. Evet, gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da beyaz beyaz santimetre vesaire çizmek için mesela kullanabileceğimiz şeyler var. Ve gerçekten güzel bir tablet olmuş. Şimdi kalemine yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda kalemine yakından baktığım zaman böyle çok güzel bir şeyin içinde geliyor. Demek ki siz bunu yanınıza aldığınız zaman bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gerçekten güzel yapmışlar. Kılıfı şu şekilde gördüğünüz gibi kılıfının çok güzel, gerçekten çok sevdim. Keçe böyle yani siyah standart bir şey var. Güzel yani. Evet, asıl kaleme yakından baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi tasarımı bu şekilde kalemimizin. Arkadan başlamak gerekirse burada VEIKK yazan bir yer var ve az daha ilerlediğimiz zaman iki tane tuş var. Bunları normalde benim araştırdığım kadarıyla bir tanesi sol tuş, mesela bu sol tuş, bir tanesi de sağ tuş faredeki. Yani mesela siz Adobe'da mesela bir çizim yapıyorsunuz. Burada böyle değiştireceksiniz. Başka bir özelliğe geçmek istiyorsunuz. Sağ tuşa tıklayıp hemen geçebilirsiniz. Yani sadece bunu mouse olarak da kullanabilirsiniz. Sadece çizim için değil. Mesela biz Bunu alıp üzerine mesela buradan çizim yapıyorum ben ama onun dışında mesela şuradaki özelliği değiştirmek istiyorum. Sağ tuş hemen buradan böyle değiştirebilirsiniz büyük ihtimalle. Bu tuşların bu işe yaradığını düşünüyorum. Arkadaşlar kalemimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ucu da şu şekilde. Ucun ucu böyle adamlar kaç tane olduğunu da saymadım ama şimdi sayarız. Adamlar böyle bir tane aparatla beraber 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane, tam tamına 8 tane arkadaşlar uç göndermişler. Sizin ucunuz aşınır. Ya da mesela kötü olur iyice ucunuz. O zaman gerçekten sizi kurtaracak bir şey olur. Yoksa gerçekten böyle şeyler çok zor bulunacak şeyler. Mesela benim kendi telefonum bildiğiniz gibi önceki videomda söylemiştim Galaxy Note 4 diye. Önceki videolarda söylemiştim Galaxy Note 4 diye. Onun mesela uçları yanında geldi ama tabletimin ucu, o kaleminin ucu gelmediğinde biz o ucu çok aradık ama bulamadık. Öyle bir şey olabilir. O yüzden gerçekten bu uçları kaybetmemeye özen gösterin. Buradan da bunu çıkartabilirsiniz zaten. Ve bunları da artık geçtiğimiz zaman kullanma kılavuzu da bir şey dikkatimi çekti. Ön tarafında gördüğünüz gibi kalemle gösterisim geldi. Gördüğünüz gibi macOS 10.10 ve üzeri için Windows 10, 8, 7, 32 veya 64, yani sizin Windows 5 bilgisayarınız varsa maalesef olmayacaktır. Windows 10, Windows 7 ve Windows 8'de geçerli bir uygulaması varmış. Ama benim bilgisayarıma uyumlu. Windows 10 benim bilgisayarım. Gördüğünüz gibi burada, evet, değişik bir dakika. Ha, şöyle açılıyormuş, tamam. Şimdi anladım. Burada zaten anlatıyor buton 1, buton 2 diye. Nasıl bir şeyler olduğunu da anlatıyor. Zaten 8 tane olduğunu da anlatıyor. Burada bir de bir şeye bakmak istiyorum. Türkçe var mı acaba? Maalesef Türkçe yokmuş. Böyle bir uzun bir kullanım kılavuzu var fakat arkaları boş olduğundan dolayı sadece İngilizce ve Çince görüyorum ben burada. İngilizce ve Çince var. Ama İngilizce'de yani anlanmayacak şekilde değil ya da YouTube kanallarında falan belki incelemesi vardır. QR kodları var zaten. Oradan da bulabilirsiniz. Bakın zaten o asıl önemli olan kısmı adamlar burada anlatmış arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu böyle, şunu şöyle takacakmışız. Öyle şunu şöyle yapıp böyle çıkartacakmışız. Hepsini anlatmışlar. Gerçekten çok Ve çok güzel bir şey ve en güzeli ise fiyat performans açısından en iyi tabletlerden bir tanesidir. Bir tanesi. Gerçekten The Mason boyutları falan yazıyor. Çok hoşuma gitti tablet. Fakat sadece hoşuma gitmeyen şu ki hiç önceden grafik tablet almadım fakat araştırdığım modellerden biliyorum. Sadece bu cam olan, yani bizim çizdiğimiz yer çok güvensiz durdu bana. Yani nasıl diyeyim size? Buralarda bir plastik vesaire olsaydı gerçekten güzel olurdu. Arkasında da başka bir şey yok ve bakın gördüğünüz gibi kaydırmaması için böyle bir sistemde kurulmuş. Gerçekten güzel bir grafik tablet oldu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten izlenmelerimiz çok ileriye gitti. İkinci bölüm videomuz, mBlock dersleri ikinci bölüm videomuz 310 kişi, anlık olarak 310 kişi izledi. Yani kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşçakalın.